Şey biliyorsun Uygar Bey Anladın arıyor. Bana ne yapayım yani? En son baktım anlaşamıyoruz. Sadece yemek görüşüyorum. Böyle. O sırrı yok. O gittikten sonra CNN Türk yaptı, şey yaptı. IMF'den gelemedi ve Yoğurtun yapmak istediği ay falan oldu.
Türkiye. Burada, şurada.
İzin vermemişlerdi.
Bir de şurada.
Ve dedim ki, evet. Sonra dedim ki artık böyle kısmet olmaz falan bir şey şey yaparız.
Deri kanserlerini en çok etkileyen faktörlerden birisi kişinin güneşe karşı olan maruziyeti, genetik yapısı, bulunduğu çevresel faktörler, en çok yaşadığı ortam, özellikle sarışın, açık renk gözlü kişilerde cilt kanseri olma şansı diğer insanlara göre daha fazladır. Esmer insanlar daha şanslı o konuda. Bunu tabii genetik yapısında ailesel olarak bozukluk olan bazı hastalıklar var, dermatolojik hastalıklar var. Mesela bunlarda da cilt kanseri olma şansı çok yüksek oluyor. Şimdi güneş ışınları dünyaya gelirken büyük bir şekilde ozon tabakasından süzülerek geliyor. İşte ultraviyole C var, ultraviyole A var ve B var. C'yi ozon tabakası süzüyor. B ve A dünyaya geliyor ve en çok insanlara zarar veren ultraviyole B ışınları. Bunlardan korunmamız gerekiyor. Eğer korunmazsak, özellikle de açık tenliysek, bir de bu çocukluktan itibaren geçerli. Yani biz hemen güneşe maruz kalıyoruz, kanser olmuyoruz. Daha çocukluktan beri güneşe maruz kaldığımız için o şeyler, riskler ortaya çıkıyor. Hele bir de açık tenliysek, açık renk gözlüysek güneşi daha çok hissediyoruz, zararlı etkilerini hissediyoruz ve güneşe karşı daha çok maruz kalıyoruz ve cilt kanseri riskimiz daha fazla oluyor.
CNN Türk yaptı, şey yaptı. IMF'den gelemedi ve
Çocukluktan itibaren korunmak için mutlaka güneşten koruyucular, şimdi son zamanlarda çok moda biliyorsunuz, kullanmamız gerekiyor. Özellikle 6 aydan sonra güneşli bölgelerde yaşayanlarda özellikle yazın daha fazla olmak üzere güneşten koruyucu kullanmak gerekiyor.
Yani o
Eğer güzel bir cildimiz olsun istiyorsak bütün ömrümüz boyunca güneşten koruyucuları uygun zamanlarda kullanmamız gerekiyor.
alerji üzerinde bir etki.
Eğer kişi kronik hastalığı varsa, özellikle bazı ilaçlar kişiyi güneşe karşı duyarlı hale getiriyor. Bunlar kalp ilaçlarının içinde bulunan preparatlar olabilir, sivilce ilaçlarında kullanılan ilaçlar olabilir, romatizma ilaçlarında olur. Bunları kullanan insanlar güneşe karşı duyarlı hale gelirler ve daha çabuk ciltlerinin yaşlanmasına, lekelenmesine, hatta bazen kanser olumuna da yardımcı.
Dur bakayım.
Ben kişi daha doğmadan ne kadar ben olacağı onun genetik yapısında var. Yani o benler ortaya çıkacak. Yalnız güneş açık tenli insanlarda benlerin çoğalması daha çabuk olur. Daha güneşten koruyucu kullanmaz ise o benlerin daha tehlikeli hale gelmesi söz konusu olabilir. Özellikle çocukluk çağında, erişkin çağında, gebelik çağında benlerin sayısı zaten artar. Biz benlerin artışından korkmayız, benlerin karakter değiştirmesinden korkarız. Hatta biliyorsunuz onlar için dermoskop dediğimiz bir cihazımız var. Bu benlerin ileride bize problem çıkartıp çıkartmayacağını takip ettiğimiz özel cihazlar. Bunlarla da takip ediyoruz benlerimizi.
Bana veriyor. Bana ne yapayım yani? En son baktım anlaşamıyoruz. Sadece o yemek görüşüyor. Bıktırdım ya.
Bizim halk arasında damar beni denen hem senil hemanjiyom dediğimiz şeyler kanser yapmaz. Onlar daha farklı. Bizim en çok malign melanom dediğimiz yaşamı asıl etkileyen benler tehlikeli. Yani onların sadece kozmetik açıdan sıkıntısı vardır ama yaşama etkisi yoktur yani onların.
Dedim ki hocam dedim bu haberi yapmak zorundayım.
Güneşe bağlı birçok demin de söylediğimiz gibi lekelenmeleri oluyor. Bene benzer lezyonlar ortaya çıkıyor. Bu kırmızı benek gibi olabilir. Kahve solar lentigo dediğimiz, aktinik lentigo dediğimiz, melazma dediğimiz bir takım kahverengi lekeler de ortaya çıkabilir. Kişilerin sadece yazın güneşten koruyucu kullanması uygun değil. Mutlaka bunu çok bütün yaşamımızda bir davranış biçimi haline getirmemiz gerekiyor. Özellikle ilaç kullananların da buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Yaşlı insanlarda çok fazla güneş hasarının olmasının en büyük nedeni de kullandıkları ilaçların yan etkilerinden olduğunu düşünüyorum. O nedenle hekim arkadaşlarımızın da ilaçları yazarken mutlaka işte bu ilaç aynı zamanda kişiyi güneşe karşı duyarlı hale getirir demesini mutlaka demesi gerekiyor.
Yaz aylarında çok fazla üst üste ürünlerin kullanılması çok da şey değil, cilt nefes alamıyor. Ben daha çok güneşten koruyuculu ürünleri tercih etmelerini öneriyorum. Çok fazla katman katman makyaj yapmalarına gerek yok.